Herkese selamlar arkadaşlar. Sizler ben Can kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yine kardeşim Yunis'le arkadaşlar döner ye kaybeden <laughs> serisinin ilk videosunu çekiyoruz arkadaşlar.
Sesi.
Bakın arkadaşlar, dönerlerimiz burada. Şu anda bu ağzı burnumuzu silmek için kanırsa falan. Bu bu hıyarın döneri.
Ya ses şeydireceğim.
Bu benim dönerim. Ve arkadaşlar bir de döneri kim geç yiyip bitirse büyük ihtimal sıçıyor. Niye? Gördüğünüz gibi arkadaşlar döneri yiyemeyen, döneri yiyemeyen son babam biber.
Büyük ihtimalle hıyar.
<laughs> Bir dakika bir dakika, bir dakika oğlum. Bir dakika dur. Evet arkadaşlar başlıyoruz. üç. Lan! <laughs> üç iki bir. İçecek yok. Kuru kuru hızlı yemiyor.
Hı hı.
Allah belanı.
Ağzım ağrıyor ağzım.
Oğlum Enes Batur kasa kırma. Deli mi ne kasa kırma videosu gel. Bir döner diyoruz ya.
Dilimden mi yiyeceğim?
Evet arkadaşlar elli dokuz abone, bir dakika abone olmayı like atmayı unutmayın. Serinin devam etmesi için on beş like. Her güzel sohbetlerimiz de gitti. Sıçtık durumdayız. Allah belanı.
Ayran falan yok. Biber yersek gidecek şimdi.
Yani bir de su da yok arkadaşlar. Bakın size böyle göstereyim. Su bile yok yani. Biber, dönerler. Su da yok. Yani zaten kaybedersek sıçtık.
Aynen gel.
Yiyeceksin.
Sen
Yedirteceğim lan. Hayır, ben gelsem de intikam videosu gelecek zaten. Kafana öyle su falan dökerim.
Köpek falan da yok ya, uzatayım aşağıdan. Isırsın falan.
Köpek yok. Akıllı mı? Sen sana kadar uzatana kadar seni yerim.
Allah.
Oldu mu oğlum? Ciddi bana. Ne mi yapmam maksimum? Bence kaldı. Bana ne? <clears throat> Ben bu içine koyabilirim. Ben bu içine koyayım. Ben sakalım lan. Bana ne? O zaman bunu yiyeceğim. Bunu yiyeceğim. Bana ne?
Kaybedersen de kaybetmek istemiyor. Çakal.
Kaybettim ama bana ne?
Oğlum.
Yiyeceğim ya, yiyeceğim.
Küçüğünü yersin. Ama sonra. Dönerden sonra. O Tamam, çünkü o yakmıyor arkadaşlar.
Ama şunu yiyeceğim. Ver bir.
Ya sen de alabilirsin.
Göstereceğim.
Bak.
Şunu yiyeceğim.
Çok küçük olan yiyecek çünkü ağzına sıçacak bizler.
Şurada bir küçük var, onu yiyeceğim.
Hemen sen de bir kapak göstereyim bana.
Arkadaşlar ben dedim bunun içine koy böyle yiyeyim. Kabul etmedi, ben de küçüğünü yiyeceğim.
Ne? Lan bunu da yemezsin ha. Tamam al koy. Koy.
Bana ne?
Koy. Tamam al koy.
Aa, daha şey sanırım.
<laughs> Şu anda gitti.
Bana ne?
Şu anda gitti gitti bak şu anda öldü. Ha öldü. Öldü bak bak gidiyor. <laughs> Arkadaşlar gitti şu an. Gidiyor. Herkese. <laughs> Gidiyor. <laughs> Bak daha şu kadar ısırdı ya. Bak şöyle gidiyor. Hepsi full. <laughs> Arkadaşlar planda bunların hepsini yemek vardı ama bunların hepsini yiyen büyük ihtimal ölür.
Hmm.
Ölüyor. Şu anda geberiyor. Geber. Daha intikam videosu gelmeyecek arkadaşlar.
Ağlıyorum lan.
Sorry.
Hani tam videosunu ben burada sana çekerdim de.
<laughs> Senin kanalın bile yok.
Paşa amına koyayım kafana.
<laughs> Oğlum taşı kesecek kafamı <laughs> yanıyor. Su falan da yok yani. Su içmek yasak. Ve bu yüzden yanıyor şu anda. Yunis'in kanalı Allah. Yunis'in kanalı olmadığı için arkadaşlar Allah belanı versin. O bir intikam videosu falan çekemeyecek. Ha, intikam videosu olursa arkadaşlar kaybedersek falan ben çekerim yani. O niye çeksin ki? Biberler de gitti şu an.
Kafa kafası gidiyor şu an.
Sen ikisini ye.
Güzel. Attım ben. <laughs> Attım lan.
Nereye?
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle bir serinin devamlı gelmesini istiyorsanız video on beş like ve altmış abone olalım arkadaşlar. altmış abone olunca bak senin yaptığın o harekete göre arkadaşlar altmış abone olunca Yunis'e bir intikam videosu çekeceğim.
Aa.
O hareketine göre. Bak o hareketine göre sana intikam <laughs> videosu çekeceğim. Kafana bok falan dökeceğim. Lan Recep İvedik'te çikolata çeşmesi gibi.
Aa, ne yapsam?
<laughs> Şimdi bakarız arkadaşlar. Herkese